Amca, bize de bir tabak köfte verir misin?
Buyur yeğenim.
Amca, bu köfteler kayış gibi ya. Ne etinden yaptın sen bunları?
Ben buranın en iyi köftecisiyim be. Sen hayatında hiç köfte yememişsin.
Abimle böyle konuşamazsın, tamam mı?
Çok biliyorsanız gidin daha iyisini yapın.
Güzel fikir. Yapalım da gör. Kayış gibi köfte mi olur ya? Şimdi o ustaya gerçek lezzet nasıl olur göstereceğim. Önce dana etini ve deniz ürünlerini güzelce kıyma haline getiriyoruz. Sonra hop denizden gelen o eşsiz tatları kıymanın içine enjekte ederek lezzet patlaması yaratıyoruz. Ben bu enfes köfteleri hazırlarken siz de videoyu beğenip kanalıma abone olun ve yoruma da en sevdiğiniz yemeği yazmayı unutmayın. Köfteler o kadar taze, o kadar esnek olmuş ki maşallah resmen sekiyorlar. Al cücük, tadına bak.
Ula bu ne be? Duş aldık.
Oha! Bu köfteler harika olmuş.
Dur bunun tadına bir de ben bakam. Oha bu ne yav? Ben bunca sene boşa yaşamışım. Çocuk adam kurban olan bana da öğret. Ayaklarının altını yalayayım.
Yeter be! Kene gibi yapıştınız. Bırakın da bir köfte yiyelim.